Selam. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün gideceğiz. Yılbaşı için ağaç süslerini almaya gideceğiz. Ağacımız zaten vardı bizim.
Evet.
Sadece süsler eksikti. Önceki seneden kalanlar kırıldı, bazıları az bir şey kalmış.
Şimdi AVM'ye gideceğiz ve süsleri alacağız. Çok heyecanlıyız.
Hadi geçelim.
Gidelim.
Şimdi arkadaşlar biz eve geldik ve şimdi süsleri göstereceğiz. Daha sonra ağacı açacağız.
Evet. Demiştim önceki seneden kalan süslerimiz de vardı. Onları da çıkarttım.
Evet. Bir de ağacımızı da zaten almadık. O da önceden vardı.
Evet, şimdi gelelim bakalım. Evet, böyle bir yıldız aldık. Siz de gördünüz mağazalarda.
Evet.
Altın renk alacaktık ama onlar çok küçüktü. Bizim ağaç büyük olduğu için olmuyor.
Evet.
Şöyle kırmızıdan önceki seneden kalanlar vardı.
Evet. Ama biz çoğunlukla top alıyoruz çünkü toplar çok ağır ve hoş duruyorlar.
Daha hoş duruyor. Bunları mağazada gördünüz alırken hem de. Bunlar çok kısaydı.
Ama rengi çok güzel.
Evet. Bir de şöyle bir renk aldık. Bunlar önceki seneden kalandı bununla beraber. Bu sene de aynı zillerden aldık nedense. Çok güzel durmuyor mu?
Evet. Hani büyükler ya. Çünkü çoğunlukla küçükler oluyor.
Bunlar da önceki seneden kalanlar ama bunlar daha yeni. Bayağı kırıldı, onları çöpe attık. Bunlar kalmış.
Evet.
Şöyle de bir tane ışık aldık. Şimdi ağacımızı açacağız. <laughs>
Evet.
Önce ayakları takalım, sonra birinci katı takalım.
Bu mu birinci katı?
Evet bu. Tamam, ayakları gerekiyor. Ağacımızı koyduk. İç katı kamerada gözüktürmedik çünkü ağırdı. Ablam yardım etti. Şimdi birinci katman bitti. İkinci katmanı üstüne koyacağız.
İkinci kata geçelim.
Gel yardım et bize gel.
Ne?
Yetişmez ki.
<laughs> Gelme gelme. Şimdi birisini düşürecek zaten. Sallanıp duruyor bu ağaç.
Oluyor mu orada?
Evet.
Şimdi en son gene bakarız.
Bir tane daha mı katman var?
Hayır. İki
Değil mi?
İyi, bitti zaten. Bunun boyu kaçtı?
Şimdi bunu
180 miydi?
210.
210.
210 muydu?
Evet.
Senin boyun kaç ki? Bak 165, 168 sen. Bak ağacın daha üst tarafı var. Şimdi led ışığımızı koyacağız önce, sonra süslemeye başlayalım. Led ışığımız 10 metre boyutu.
Önce dışı mı koyacağız?
Bence öyle yapalım. Önceki sene
Dışı oraya sığar mı?
gelir, geçer. Açma bence hepsini. Öyle etrafa sarıp, çünkü açınca bu sefer çok uğraşmıyor muyuz? Uğraşıyoruz.
Hayır. Zaten belli ki yani.
Emin misin? Ha, ucu oradan ucu açılmaz. Şimdi süslemeye başlayacağız.
Evet, grilerden başlayalım.
Şurası birazcık boşta kalmış ha. Buradan ışıkları. Orayı doldurursan.
Oldu.
Oldu mu?
Bak.
Lütfen aşağılara koy.
Aynen. Burası çok yakın koyma.
Ama yan yana koyma. Mesela şuraya koy. Bir tane.
Tamam. Şimdi grilerden sonra başka bir renge başlayacağız. Öyle daha güzel görünür.
Evet.
Önceki sene iki renk yaptık sadece.
Tek renklerden. Ama şimdi bayağı rengimiz var. Dört renkten fazla var.
Ama önceki sene biz öyle yaptık ama beğenmedik fazla.
Bu bitti. Ne koyuyorsun?
Ben koyayım.
Gel bunları al.
Şuraya koyalım.
Ne koyuyorsun?
Gri kaldı mı?
Hayır.
Şu var gri.
Ne?
Ne kalsın? Onda.
Annem dedi kırmızı alalım. Annem evde kırmızı renk olduğunu bilmiyordu, biliyor musun? Ayanda?
Ama toplar çok güzel.
Eğer bilseydi.
Bir tane kaldı.
En son mu zilleri koysak?
Bunlar çok yakışık geliyor.
İşte bak.
Kırmızı. Aynen yer da olması lazım kırmızı. Bir tane, iki tane kaldı.
Biraz şu ortaya koy, aşağıdaki ortaya.
Aşağıda alçak.
Şurası Şuraya koyacağım.
Evet. Aynen.
Bakayım. Benim bu tarafımda da yok. Bu tarafa koyacağım da.
Ruslan biraz çık.
Buraya koyayım mı?
Biraz bir tanesini şuraya koy. Gri ile sarının arasına.
Başka nereye koyalım? Elimde bir tane kırmızı kaldı çünkü benim. Ha, evet.
Kırmızı kaldı mı?
Bakayım ablam nereye koyacak?
Şu üste koyacağım.
Aynen koy, güzel oldu.
Bak.
Var.
Şurada bana gel.
Toplarımızı açalım mı?
Aşkım sen bunları takamazsın.
Ben bu toplara bayıldım.
Videolarını yap.
Aa, bu biliyor nasıl?
Ama sen ağacı düşürtürsün. Onu takma, tamam mı? Gel bunları tak.
Sen en son yıldızı takacaksın.
Ama evet.
Niye açılmıyor?
Seni elini kucağıma alacağım. Banttan tutuyorsun.
Ha, açamıyorum. Abla makası getir oradan.
Bakın.
Bizim yeni aldığımız topların iplerini tek bağlamamız gerekiyor. Çok
Şimdi
Değil mi?
güzeller.
Renkleri çok güzel.
Çok hoşuma gitti.
Burada da ablam bu rengi yapıyor.
Bizim aynı ağacımıza baksana, çok hoş duruyor.
Ama ağacımız çok güzel. Şu anlık sadece kaç renk var? İki renk var. Ama o kadar güzel ki.
Üç renk var.
Üç renk, evet.
Gri, altın ve kırmızı.
Bir de şu ikisi girince de yani bayağı renk oldu.
bu renk patlatacak biliyor musun?
Beş renk olacak.
O renk çok güzel.
Battı.
İşte o yüzden.
Çok güzel.
Benim çok hoşuma gitti. Daha mağazadayken beğendim.
Şimdi beyazlar çok hoş duruyor.
Evet, böyle beyazlar bayağı güzel.
Çok koyacağım.
Bakın burada bir tane var. Çok güzel.
Ay,
Şimdi ziller kaldı. İki tane böyle kutu zil.
Ben nereye koyacağıma şaşırdım burada.
Bir de yıldız kaldı.
Ablacığım kaysana bir dakika.
Ben.
Basma toplara.
Buraya hepsini
Royana öne koysana biraz. Burası çok boş kaldı. Şurası. Aynen oraların bir altları falan.
Bayağı evet, kenarlarını boş bırakmışsınız. Boş bırakmayın. Zaten bir sürü toplar ve ziller daha Boş kalmasın, doldurun.
Zaten yer kalmadı önde.
Bak şurası.
Ay toplara bas.
<gasps> Toplara mı bastın?
Yok basmadım.
Hı.
Ama takmayla şunları da şey takmamız lazım.
Burada da var. Bayağı oldu biliyor musun? Neye benzedi biliyor musun? Nerede? Hani Yeni Bosna'da bir tane mola gitmiştik ya. Ayağına koskocaman ağaç.
Evet, hepsi böyle top.
Hepsini topla.
Çok güzel.
Aklıma ilk gelen oydu. Onun ipini biraz kısalt, buraya koy. Bak şu kısa yerine koy.
İşte o yüzden.
Şimdi zilleri koyacağız. Şu ziller biraz zor takılıyor.
Video açık mı?
Son birer tane kaldı. Nerede? Şu kenarlarda var mı? Nerede aynı zil eksik?
Rana valla her yerde var. Şimdi yıldız.
Oo, bitti.
Çok güzel olmadı mı?
Çok güzel.
Ben de geleyim.
Evet şimdi siz
Poz ver.
Gel yıldızı koy.
Lorena poz ver.
Aşkım geç şuraya.
Ne?
Mükemmel oldu. Ama Rusin sen biraz bozdun.
orayı
Çok güzel olacak.
Şu meyve toplarla hızlı. Ablacığım sen.
Evet, şimdi ağacımızın sonuna geldik. Ağaç mükemmel oldu. O kadar güzel çıktı ki bayıldım. Özellikle şu yıldız detayı de yeşil topların detayı çok şık vermiş ağaca. Şu anda kar spreyi almayı unuttuğum için yılbaşından bir hafta kala falan çıktığımda kar spreyi alacağım. O zaman sıkarım. Şimdi o zaman videoyu bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.